Dilekleri gerçek oluyor. Deniz Feneri Derneği Gaziantep'te 65 öğrenciyi hayallerine kavuşturdu.
Hayırlı olsun Kemal Bey.
Kimi bisiklet diledi, kimi bebek. Gaziantep'in Kozluyazı köyünde 65 öğrenci hayallerine kavuştu.
20 bine var.
Deniz Feneri Derneği 1001 Çocuk 1001 Dilek Projesi kapsamında öğrencilerin dileklerini yerine getiriyor.
Bağışçılarımıza internet sitemizde dilekleri sunuyoruz. Çeşitli miktarlarda katkılar sağlanıyor. Biz de onu Türkiye'nin dört bir yanındaki çocuklarımıza, onların hayallerini gerçekleştirmek üzere ulaştırıyoruz.
Dileklerine kavuşan çocuklar mutluluklarını dile getirmekte zorlandı.
Ben kuşları çok seviyordum. Söylediğim dilekle gerçekleşti. Bisiklet diledim. Çok mutluyum. Yerine getirdiler. Çok mutluyum. Ayakkabı dilemiştim. Çok verdikleri için çok mutluyum.
Proje kapsamında 13 yılda 28 bin çocuk hayalleriyle buluştu.
Hadi hayırlı olsun.